Merhabalar hanımlar. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz hanımlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Evlerinize huzur, hanenize besbereket versin. Evet hanımlar. Güzel bir modelle sizlerleyim. Önce yeleğimin başlangıç kısmını anlatmıştım. Şimdi de yeleğimin modelini, nasıl bir model ördüğümü sizlere tarif edeceğim ve birlikte hazırlayacağız. Evet hanımlar, harika bir model. Şöyle şişlerim biraz kocaman olduğu için büyük. Arka kısmı her e, model örüldükten sonra veya işte çevirdiğimizde ters olarak örüyoruz ve şu an model döşemiyoruz hanımlar. Modelimi ben döşemiştim ve şöyle imleğim kaçmış. Onu toparlamaya çalışıyorum. Şöyle geri alıyorum. Şurada üçlü ördüğüm imleğimi evet eksiltiyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimin döşeme yani e, anlatımını yapacağım. Hep birlikte yapacağız inşallah. Şöyle Kenar kısmına iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane şöyle ters düz olarak örüyoruz. Tabii ki siz e, isteğe bağlı nasıl kenar örürseniz ona göre ayarlarsınız. Evet hanımlar, şimdi döşeme yapıyoruz modelimizin. Şimdi kenarını ördüm. Geldim iki tane imlek. Şöyle arasından battım imleklerim ve bir imlek çektim. Ördüm. Bir tane daha ördüm. İki imlekti, üç tane oldu. Arada bir, iki, üç tane şöyle ters ördüm. Arkaya attım ipimi. Şöyle bakın imleğimi çektim ve bir, iki, üç tane imlek oluştu. bir, iki, üç. Evet hanımlar, tekrar üç tane e, haroşa ördük, ters ördük. İpimizi attık arkaya. Şöyle imleğimizi çektik. İki imleğin arasından. Şöyle bir, bir tane, iki, üçüncü imleğimizi ördük. Yani iki idi, üç oldu imleğimiz. bir, iki, üç. Model döşememiz böyle. Devam ediyoruz. Diyelim lastiğinizi ördünüz. Ondan sonra model döşemesi ilk başta böyle. üç ters ördük. İpi arkaya attık ve şöyle bakın imleğimizi çektik. Ve tekrar iki, üç imlek örmüş olduk. bir, iki, üç. Tekrar bu sıra başa kadar böyle. iki, üç tane imleğimizi şöyle çektik, ördük. bir, iki, üç arasında üçlü haroşo, yani ters de diyebiliriz.
Çektik imleğimizi. iki, üçüncü imleğimizi ördük. bir, iki, üç. üç tane ters ördük. İpimizi attık arkaya. Şöyle imleğimizi çektik. iki, üç tane imlek. bir, iki, üç tane arasına ördük. Ben orta kısmına beyazla karışık ördüm. Etek kısımlarını tekrar yine gri öreceğim. Yani e, su mavisi, açık gri ipim ile beyaz simli bir ip kullandım. Siz istediğiniz rengi, istediğiniz lastik kısmını örebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle modelimizin döşemesi, hazırlaması. bir, iki, üç tane ters ördük. iki tane olan imleğimizin arasından bir imlek daha çektik. iki, iki imleğimiz oldu üç tane. Bakın şöyle. bir, iki, üç tane ters. iki imleğimizin arasından bir imlek çektik. Ördük. üç tane imlek ördük. Burada da üç tane ters. Evet, devam ediyoruz. Sadece anlatmayıp görsel olarak anlatayım. üç ters. Şöyle imlek çekiyoruz. iki, üç, bir, iki, üç. üç tane arasından şöyle imlek çekiyoruz. iki imleğimizin oluyor üç imlek. Modelin arasında bir, iki, üç tane haraşo.
Modelim zaten e, iki sıradan ibaret. Diğer sıraları düz ters örülüyor, ön arka kısımlar. İki e, sıradan ibaret yani modelim. İki sıra ördüğümde modelim çıkmış oluyor zaten. Evet, bakın şöyle. Evet, kenar kısmına geldik. Ben düğme yerlerini örmüştüm. İpim çok ince çıktı ve e, çok e, ince ama çok da güzel oldu, yumuşacık oldu. E, yeleğim harika bir yelek olacak inşallah. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kenar kısmını da işledik ve ters tarafa döndük. Ters tarafında bakın, tersi ters, tamamen ters olarak örülecek yani. Tamamen ters gidiyor yani modelimiz örülüyor. Sadece bir noktası var. Şöyle iki kenarını örüyorum tekrar. üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın şimdi bir, iki, üç, bunu da örüyoruz. Yok, bu onun değil. Tamam. Şimdi bu iki imleğin arasından geçtik. üç tane imlek oluştuğu için bunu tekrar ikiye düşürmek için bakın şu üç imleğin birini eksiltiyoruz. iki imleğe düşürüyoruz tekrar. bir, iki, üç. Burada bir fazlalık mı var dedim. Yok. Fazlalık yok. Bakın arttırdığımda üç imlek olmuştu. Şimdi onu tekrar iki imleğe düşürüyoruz. iki imlek oldu. bir, iki, üç. üç imleğimizi tekrar iki imleğe düşürüyoruz.
Dediğim gibi iki sıradan oluşan bir model. Diğer tarafları tersi ters, düzü düz olarak devam ettiriyoruz sevgili takipçilerim. Eksilttik. Tekrar bakın ikiye düşürdük. Bu aradaki ters olan haraşo ördük. Yani iki, üç, iki idi. ikiye düşürdük yani. Tekrar bakın üçlü imleğimi ikiye düşürdüm. Oldu iki. Arasında bir, iki, üç tane ters ördüm. Şurada eksilttim. ikiye düşürdüm yani imleklerimi. Arasında bir, iki, üç ters ördüm. Tekrar şöyle eksilttim. ikiye düştü. Tekrar arasında bir, iki, üç tane ters ördüm. Bu sırada böyle gidiyor. Yani bu iki sırada modelimiz çıkmış oluyor arkadaşlar. İki sıradan ibaret modelimiz. Başa kadar üç ters yani haraşo, iki üç imleği ikiye düşürüyoruz. bir, iki, üç eksiltiyoruz. Bakın üç imlek eksilttik, ikiye düşürdük. bir, iki, üç. Böyle devam ediyoruz. Başa gelelim. Modelimin nasıl olduğunu anlatacağım ve eksiltiyoruz. bir, iki, üç ters örüyoruz. Eksiltiyoruz. iki tane, bir, iki, üç. üç tane eksiltiyoruz. iki, bir, iki, üç. Evet, başa az kaldı. Bundan sonra zaten biraz daha öreyim. Eteğini öreceğim. Bitmiş olacak. Ondan sonra ben tekrar bitişini sizlerle paylaşacağım inşallah.
iki, üç ve son eksiltme. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de kenar imleğimi örmüş oldum. Arada böyle kazalar oluyor, çarpabiliyoruz. O yüzden şöyle, evet. Evet arkadaşlar, benim anlatım, model döşeme anlatımı tamamdır. Umarım anlamışsınızdır. Umarım anlayacağınız şekilde anlatabilmişimdir hanımlar, arkadaşlar. Değerli e, YouTube takipçilerim. Benim ördüğüm yeleğin etek kısmı, alt kısmı, burası orta kısmı. Burayı e, beyaz e, ve aynı işte gri, açık gri kullandım. Böyle iki renkli olmasını istedim. Sonra şu kenarlarına da bakalım, e, beyazla bir şeyler e, model yapmak istiyorum. İnşallah. Evet hanımlar, arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Bebek yeleği, çocuk yeleği modeli böyle oldu. Ben çok beğendim, keyifle de ördüm. Umarım sizler de beğenmişsinizdir sevgili takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Abonelikler bizler için çok önemli, çok değerli. Ee, kıymetli yorumlarınızı da yazmayı unutmayın hanımlar, arkadaşlar. Böyle e, yeni modeller, e, örnekler görmek istiyorsanız kanalımı takip edin. Kanalımda kalın hanımlar. Daha yeni güzel güzel modeller gelecek inşallah. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Değerli YouTube takipçilerim.